Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Merak etmeyin, karantina günlerinde hareketsiz kalmanıza izin vermeyeceğim. Yine bambaşka ve yepyeni hareketlerin olduğu orta seviye zorlukta bir antrenmanla sizlerle birlikteyim. Dilerseniz antrenmanımıza hemen başlayalım. Arkadaşlar bu harekette yatar pozisyondayız. Dizlerimiz bükülü ve gövdemize yakın. Hareketi yaparken ise hafif crunch kalkışlarıyla ayak topuklarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Hareketin bitimine son beş saniye. Dinlenme süresi son yirmi saniye. Dinlenme süresi son on saniye. Dinlenme süresi son beş saniye. Lütfen harekete hazırlanın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolay bir hareket, zor bir hareket değil. Sırayla sağ dizimizi ve sol dizimizi gövdemize doğru çekelim. Aynı zamanda kollarımız ve dirseklerimizle de dizlerimize yaklaşıyoruz. Dinlenme süresi son yirmi saniye. Dinlenme süresi son on saniye. Dinlenme süresi son beş saniye. Lütfen harekete hazırlanın. Yaparken beni de oldukça zorlayan, görüntüsü kolay ama cidden pratikte zor bir hareket. Arkadaşlar squat pozisyondayız. İnebilenleriniz varsa daha fazla da inebilir. Elimiz ensemizde veya başımızın arkasında. Gövdemizi sağa ve sola rotasyon yapıyoruz. Hareketin bitimine son beş saniye. Dinlenme süresi son yirmi saniye.
Dinlenme süresi son on saniye. Dinlenme süresi son beş saniye. Lütfen harekete hazırlanın. Arkadaşlar, vücudumuzda birçok kas grubunu çalıştıran bir hareket. Plank pozisyonundan şınav pozisyonuna, şınav pozisyonundan ise plank pozisyonuna geçiyoruz. Dinlenme süresi son yirmi saniye. Dinlenme süresi son on saniye. Dinlenme süresi son beş saniye. Lütfen harekete hazırlanın. Ve şimdi biraz rahatlayalım. Bu harekette ayaklarımızı gövdemizin arka kısmından dikey olarak yukarıya doğru çekelim. Hareketin bitimine son beş saniye. Dinlenme süresi son yirmi saniye. Dinlenme süresi son on saniye. Dinlenme süresi son beş saniye. Lütfen harekete hazırlanın. Bu harekette gövdem çakı duruşunda, ayaklarım ise masa pozisyonunda. Bir top veya yastıktan faydalanabilirsiniz. Yastığı on beş saniye boyunca sağdan sola, on beş saniye boyunca soldan sağa dizlerimin altından geçiriyorum. Hareketin bitimine son beş saniye.
Dinlenme süresi son yirmi saniye. Dinlenme süresi son on saniye. Dinlenme süresi son beş saniye. Lütfen harekete hazırlanın. Bu harekette tutunacağınız bir kapı kolundan faydalanabilirsiniz. Ve harekette gördüğünüz gibi bacaklarımız ve kollarımızla gövdemizin yan kısımlarını sıkıştırıyoruz. Lütfen bacak ve yön değiştirelim. Hareketin bitimine son beş saniye. Tebrikler, egzersizini tamamladın. Birlikte tam altı antrenmanı geride bıraktık. Sağlıklı kalmaya, okul sporları kanalıyla kalmaya ve evde kalmaya devam edin. Hoşça kalın, esen kalın.